Ha. İstiyorsan kal. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Video geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber kedi olduk. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçiyoruz. Biz sahip bulmuştuk arkadaşlar. Sahip bizi terk ettiği için böyle tek kaldık arkadaşlar. Neyse şimdi ben hasta olmuştum. Yani denizde bulmuştum sahibimle. Sahip <laughs> neyse arkadaşlar. Beni iyileştirmeye çalışıyor ikizim benim. Hadi bakalım iyileştirebilecek mi? Uyuyacağım ben. Bir şey karartıyor herhalde. Ben uyuyacağım. Dur şöyle uyuyalım. Ay uyuyorum ben ay. Dur romanta istiyor arkadaşım. Uyuyorum be. Sabah görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir saattir sabah olamıyor. Ben sıkıldım burada ya. İkizim de kalktı arkadaşlar. Şimdi ne yapacak acaba? Merak ettim. Üstünü örter diyor. Tamam örttün işte. Ay canım ya. Bu arkadaşlar bu arada Şeker benim arkadaşım normalde. <laughs> Şeker'i biliyorsunuz, Selen yani. Hep onlara video çektiğim için. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şimdi böyle yapıyoruz işte. Ne yapıyoruz bilmiyorum.
Bu arada benim gerçekten dişim çok kötü. Neyse. Sabah olmasını bekliyorum. Kim geldi? Bakacağım ben. Kim geldi lan? Neyse. Şekerim ya. Çok tatlıyız ya, değil mi arkadaşlar? Minoş acıktın mı diyor. Miyav, evet dedim. Yemek diyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, oturdum ben şimdi böyle. Böyle. Hemen yemeğimizi yiyelim. Nam nam nam, çok leziz. Teşekkür ederim. Bitirir diyeceğim. Ay, iyi geceler şekerim benim. Bu videomu görürsün inşallah canım. İyi geceler. İyi geceler canım. Uyuyor işareti yaparım. Şöyle. Ay, hopi. Ay, çok uykum var.
Sabah olmaya yakın yani. Öğlen gibi. Aa, neyse ya öyle olsun. Öyle olsun. Senin dediğin gibi canım kankam. Minnoş bir şey olacak diye uyumaz diyor. Ne olabilir ki ya? Neyse. Canım kankamın istediği gibi olsun. Ne diyecek? Aa, sabah olmuş. Ee, ne yapıyoruz? Lan ne yapıyor? Çok komiksin şekerim. Şeker ne yapıyorsun? Neyse. Biz şimdi yapak bir şeyler. Kucağına aldı beni. Al beni kucağına. Hemen oturalım. Lan sıkıştım. Heh. Acaba ne yemek verecek? Ben hamburger istiyorum. İnşallah hamburger verirse. Hamburger canım çekti ama ya. Yazık değil mi böyle bir kediye hamburger vermemek? Allah'ım. Böyle bir kediye hamburger verir ama ya. Bakalım ne verecek. Bir getiremedi bir şey. Elinde bir şey yokken geliyor. Ya ben hamburger istiyordum. Of neyse yiyelim şuradan bir şey. Ne yesek? Alalım burada. Hmm, şöyle bir şey yiyelim. Yedirir diyor neyse. Bitirir diyeceğim.
Bitirir arkadaşlar. Bitirdim yemeğimi. Doydum doydum da doydum. Ne yapıyoruz şimdi acaba? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, zil olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum he. Arkadaşlar benim adım bu arada Edanur. Gerçek adım da Edanur. Kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Ne diyecek acaba? Ne yapacağız acaba? Ne yapıyoruz? Sessizlikle dolu burası. Ne yapıyoruz lan? Ya ne yapıyoruz anlamıyorum ben. Aa, ondan mı çıktı bakacağım. Evet arkadaşlar oyundan çıkmış. Neyse kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Oyuna girerse arkadaşım videoya devam edeceğim yine.